Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün on üç Nisan Pazar günü araba pazarındayız. Öncelikle kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz her pazar araba pazarı serimize başladık. Her pazar videolarımızı izleyebilirsiniz. Şimdi pazarı beraberce gezelim. Tamam mı? bir iki yüz yetmiş beş. Ulan yüz lira daha koyuyorsun zaten, gidiyorsun sıfır otomobil alıyorsun. Megane'ımız var bir tane bak. Piyasada tutulan arabalardan bir tanesi Megane Egea. Şu Clio'lar falan güzel de. Bakıyorum bunlara, bakıyorum da biraz pahalı ya. altı yüz elli, altı yüz. Bakayım bakayım. Normal bir kullanıcı zaten ortalama on beş ile yirmi bin kilometre yıllık yapıyor, tamam mı? iki bin on yediden iki bin yirmi beşe sekiz sene var. sekiz kere iki on altı, yüz altmış bin kilometre normal zaten şu an iki bin on yedi model araba için. dokuz yüz elli beş, iki bin on dokuz, yüz otuz binde. Şurada Passat var ya. Passat'a bakalım. iki bin on sekiz Trendline Traversiz bir iki yüz. yüz yetmiş bin. Abi çok ya. Cidden çok ya. Bana çok. Bu hani ben Jetta'nın üstüne üç yüz bin lira para koyacağım. yüz doksan bin lira araba alacağım. Mantıklı mı? Tamam güzel yani, kapı hissiyatı falan güzel, eyvallah. Güzel otomobil de. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere herkes burada kağıt alıyor, para veriyor ve üzerlerine fiyatlar yazıyorlar. Bu şekil her pazar çok canlı oluyor. Burada da Mercedes'imiz var. bir milyon iki yüz yetmiş beş bin T L arkadaşlar. Urban galiba bu. bir iki yüz yetmiş beş bin T L iki bin on dört iki yüz yirmi sekiz bin kilometrede. Şimdi mesela bak bu araba, bu arabaya bakıyorsun tamam mı? bir iki yüz yetmiş beş. Ulan yüz lira daha koyuyorsun zaten, gidiyorsun sıfır otomobil alıyorsun, anladın mı? Ama bu araba daha kaliteli. Bu araba kadar kaliteli olduğunu düşünüyorum. Yani Mercedes, yani Mercedes, B M W, Audi, yani modeli düşük ve rakamları pahalı. Onun için insanlar sıfır tercih ediyor arkadaşlar. Mantıklı düşünmek lazım. Bak burada bir transporterımız var. Ford Courier'imiz var. beş yüz on beş bin T L yarış diyor. iki yüz yirmi iki bin kilometre otomatik. Yani Yani aslında biraz daha şey fiyatlar ya. beş yüz on beş bin iki bin on iki. Hani piyasaya baktığınız zaman iki bin yirmi beş yılındayız ya. iki bin on beş, on dört, on üç, on beş, on altı, on yedi o rakamlar, o otomobiller, o modelli otomobillerin biraz piyasası biraz daha belli yani. O kadar çok büyük bir artış göstermedi. Sırf sıfır otomobillerde de böyle çok aşırı bir şey yok ama pahalı yani arkadaşlar. iki bin on yedi bir iki yüz kırk beş üç yüz yüz seksen iki bin kilometre hatasız diyor. bir altı dizel. bir milyon iki yüz kırk beş yani baktığınız zaman işte parası olan adam için alıyor abi. Adamın beş yüz bin lira arabası parası var, altı yüz bin lira parası var, tamam mı? Üstüne koyuyor, alınabilir yani. iki bin, üç bin sekiz S U V'a biniyorsun. Ama hani üç yüz dört yüz daha koyup Chery'e alınabilir. Ne bileyim yani garip bir piyasa var ya şu an. üç yüz otuz beş bin iki bin on bir, üç yüz altmış dört bin kilometrede Punto bir üç. Cam tavanlı. Bu İtalyan oluyor galiba cam tavanları. Yoruma yazın. Arkadaşlar biliyorsunuz her hafta sonu araba pazarı gezme serimize başladık. Megane iki bin on beş yüz seksen altı bin kilometrede altı yüz seksen beş. Bak bu arabalar güzel yani. Mesela düğün yaptın, tamam mı? Düğünü yaptın. Düğünden sonra mesela bol bozdur altınları alabilirsin yani. Megane üç falan dizel otomatik binilir yani. Ya bu tabii espri yapıyorum arkadaşlar. Böyle de olabilir. Paranı biriktirirsin. Kenarda param vardır, yine alabilirsin. beş yüz doksan beş bin iki bin on beş altmış dokuz bin. Satılık Fiorino iki bin on beş. Doğrudur. Normal piyasası. Bilmiyorum. Hani iki bin on dokuz on sekiz Pop da alınabilir. Hani o boş paketleri var ya. Bu da tercih edilebilir. Megane'ımız var bir tane var. Piyasada tutulan arabalardan bir tanesi Megane Egea. Bu ne kadar?
dokuz yüz yetmiş beş bin bir altı dizel. Şey, bir beş dizel otomatik yüz altmış üç bin kilometrede. Taç paket. dokuz yüz yetmiş beş. Yani abi iki bin on yedi dokuz yüz yetmiş beş. Yani bilmiyorum, soru işareti. Biraz pahalı geldi bana. Yorumlarınızı bekliyorum. Yani böyle gezdiğiniz zaman çok kalabalık arkadaşlar. Hareketli. Bak Europa var mesela. Bunları lan kırk lira otuz lira satıyorduk. Şimdi kaç para? iki yüz yirmi yedi bin abi. Yani doksan sekiz model araba. doksan sekiz doksan dokuzdur. iki yüz yirmi yedi bin. Bilmiyorum. Hani bazı arabaların piyasasına hakim de bazılarının değilim arkadaşlar. Yorumları yazın. Yani fiyatları nasıl buldunuz? Yorum kısmında bahsedin. Bak burada Fiorino'muz var. beş yüz doksan iki bin on beş. yüz altmış dokuz klimalı en dolusu diyor. Bak o da beş yüz doksan beş yazmıştı. beş yüz doksan yazmış Fiorino'ya. Bu dört yüz yirmi beş manuel on bir model. yetmiş beşlik bak. yüz milyar yüz elli milyar fark ediyor. iki bin on bir ile iki bin on beş arası. iki bin altı Opel Trimport klimalı diyor. A B S'li full artı full dört yüz altmış beş bin T L Opel. Ya bu Duster, Renault, ondan sonra Courier otomatik vites bir sıfırdır bak bu. Bu ne kadar? dokuz yüz on beş bin iki bin yirmi üç. İşte yani aslında bak bu otomobiller bir sıfır çıkardılar. Ha, üç silindirli. Ya şu Clio'lar falan güzel de. Bakıyorum bunlara bakıyorum da biraz pahalı ya. iki bin on yedi yedi yüz yetmiş yüz seksen iki bin kilometre dizel Clio Touch. Güzel araba abi bak. Bunlar alacağım bunu. Alacaksın hanıma gezeceğim bunu, anladın mı? Şehir şehir gezeceksin. Akrabalara gideceksin. İşini görür yani, anladın mı? İlla böyle iki bin yirmi beş model araba olmasına gerek, yirmi üç model araba olmasına gerek yok. Bak bu Clio'lar var. Sportor'lar var. Clio üçler var. Fluence'ler var. Opel Astra'lar var. Doblo var. Fiorino var. Hani işine göre bayağı bir araba var yani. Tercih edilebilir. Bak Fluence ne kadar? Burada bir Fluence var ama fiyatını yazmamışlar. Bak Fluence'ler falan tam direksiyon hissiyatı bakımından çok böyle bir Alman otomobili gibi bir Ford gibi değil ama güzel yani abi. Kötü araba değil. Bak şu Clio üçler falan bak egea var bir tane. Kesin altı yüz elli, altı yüz bakayım bakayım. Bak beş yüz seksen dokuz, yüz beş yüz seksen bin lira. yüz doksan üç bin kilometrede. bir üç ama şey yazılmamış da değişen boyası yazılmamış. Ya şimdi mesela şunu söyleyeyim. Şurada Clio vardı bak. Şu Clio'ya bakayım. Bak bu Clio'nun da çok hani ben binerim böyle arabalara bak. Burada da bir Bayon var. beş yüz yirmi sekiz bin lira bak. Şimdi iki bin sekiz model araba beş yüz yirmi sekiz bin. Full artı full benzin yüz seksen üç binde. Şu araba iki bin on altı. sekiz yaş var arada. O da tam değişen boya vardır ama bilmiyorum ya ben bu bir dört yani yine R G alırdım gibime geliyor. Yani iki parça değişen olsa, üç dört parça boya olsa yine alırım yani. Binerim yani. Hani modeli düşük almam. Çünkü artık dayı bizi çiğneyeceksin ha. Dayı bizi çiğneyeceksin dayı. Yani ben biraz o kafadayım. Yani biraz modelli almayı tercih ediyorum. Ve modelsizlerin de bazı fiyatları uygun, bazı fiyatları pahalı geldi bana şu an. Bak şurada bir Passat var. Bak şurada bir Passat var. Abi Passat, şu Passat'a bakalım. Bayağı bir kalabalık bak. Burada bir yoğunluk var. iki bin on dokuz bir dört T S I bir milyon dört yüz yirmi beş bin arkadaşlar. bir milyon dört yüz. iki bin on dokuz model. Çok ya. Çok abi, çok çok. Burada bir Megane var. yedi yüz on dokuz bir beş dizel iki yüz dokuz bin kilometrede. Jantları falan değiştirilmiş sonradan. Ya da orijinal mi? Bakayım. Anlayamadım. iki yüz dokuz bin çok ya.
Ama iki bin on yedi model araba ya. Biraz gezmiş ya. Ya şimdi şöyle düşün. Normal bir kullanıcı zaten ortalama on beş ile yirmi bin kilometre yıllık yapıyor, tamam mı? iki bin on yediden iki bin yirmi beşe sekiz sene var. sekiz kere iki on altı, yüz altmış bin kilometre normal zaten şu an iki bin on yedi model araba için. Hesaba vurduğun zaman iki bin on yedi yüz altmış bine bak. sekiz yüz otuz beş dizel. Dizel boyasız mesela. Çok güzel otomobil. Ama işte bunun iki bin on üçü de aynı, iki bin on dört'de aynı kasa, iki bin on beşte aynı kasa, iki bin on altıda aynı kasa, iki bin yirmisi de aynı kasa olduğu için biraz böyle ben kasası yeni otomobil tercih ederdim ama Opel Astra da çok güzel yani. Kötü bir otomobil değil. Gerçekten sürüş hissiyatı falan. iki bin on yedi yüz doksan bin kilometrede yedi bin tramer, değişen yok. iki buçuk parça boya var, beş yüz yetmiş bin. Valla Fiorino yazmışlar beş yüz doksan beş bin, Doblo alırım. O iki Fiorino Premium'uydu, bu Safeline olsun. Sıkıntı yok ya, ben Doblo alırım yani. En azından daha mantıklı geliyor bana Doblo. Burada da bir tane Megane dördümüz var, Touch. dokuz yüz elli beş iki bin on dokuz yüz otuz binde. Bak bu iki bin on dokuz. Orada da dokuz yüz altmış beş bin yaz, iki bin on yedisine yazmışlardı. Hatasız ayarında diyor. Bir iki parça boya var demek ki bunların arasında ama güzel otomobil. Yani güzel yani, Megane kötü bir otomobil değil ya. Ben seviyorum yani. Tabii ki de kronik terim sesleri olsun, çukura girdiğin zaman bam bam güm güm vuruyor böyle, biliyorum. Ama ya kötü bir otomobil değil abi yani. Egea de kötü bir otomobil değil. Fiyatına göre bence alınabilecek en iyi otomobillerden bir tanesi. Octavia'ya bakalım. Tamam mı? Kaç para isterler buna? yedi yüz altmış, iki yüz üç bin değil mi? İki kapı kapı boyalı yedi bin. Güzel rakam yazmış. Bak Octavia da alınabilir ha. Burada bir doksan dokuz bin lira doksan üç Şahin var. yüz bin liraya. Ama biraz döküntü gibi geldi bana. <laughs> Tabii ayağınızı yerden kesebilir. Bak burada bir tane Honda var. Güzel duruyor. Civic. Çoğunlukla eski model otomobiller biraz daha fazla var burada. iki bin on beş yüz yirmi altı bin kilometre. Çok iyi. Kilometre çok iyi ama lokal boya bir parça değişen, üç parça lokal boya, bir parça boya var. Yani güzel yani, alınabilir. Yani bu otomobiller de güzel. F D altı Honda ama manuel. Otomatik alırdım. Şurada bir Fluence var. Bakalım şu Fluence'e bu kaç para? Bak şurada bir egea var. iki bin on fiyatı yazmamış. yüz seksen üç bin kilometrede full. Fiyat?
altı yüz otuz.
altı yüz otuz. Eyvallah. altı yüz otuz bin lira arkadaşlar. Hani güzel otomobil. Bak Megane üçler falan güzel. Bak burada bir egea var. Bak bu biz ezecek Egea'ydı. Bak şurada Passat var ya. Passat'a bakalım. K Z sekiz yüz elli diyor. Bak bu otomobil ilanında bak. Bu arabayı ben iki bin on sekiz Trendline Traversiz bir iki yüz. yüz yetmiş bin. Abi çok ya. Cidden çok ya. Bana çok geliyor yani. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu hani ben Jetta'nın üstüne üç yüz bin lira para koyacağım. Jetta'nın üstüne üç yüz bin lira para koyacağım. yüz doksan bin lira araba alacağım. Mantıklı mı? Tam güzel yani, kapı hissiyatı falan güzel, eyvallah. Güzel otomobil de. Evet burada da iki bin on sekiz bir tane Passat var. bir yüz altmış ve kilometre iki yüz on sekiz bin kilometrede. sekiz yüz doksan sekiz yüz doksan. Burada da otomobillerin. Ya abi çok yazmışlar Passat'lara ya. Ya yaz Passat'ları çok abi. Ya yüz yetmiş düşünebiliyor musun? Ben para koyacağım üstüne üç yüz bin lira, dört yüz bin lira. yüz yetmiş bin kilometrede araba alacağım. Mantıklı mı? Bence değil abi. Ben mantıklı bulmuyorum yani. Bak benim arabam doksan dokuz binde daha yüz binde.
yüz otuz yüz kırk bine kadar binerim ya. elli binde almışım, hesabını siz yapın. Yani Jetta ile Passat'a geçtiğim zaman çok afaki böyle of falan diyeceğim şeyler belki olur. Çok da o olacağını zannetmiyorum, benim şahsi yorumum. Ya Passat'ın biraz yüz iki yüz bin lira fazlası var. kırk altı binde bir üç sekiz yüz otuz beş bak iki bin yirmi iki. iki bin on yedi dokuz yüz elli dokuz yüz seksene dizel otomatik megane dört alıyorsun. iki bin yirmi iki egea alıyorsun bak, en boş paket. Ama işte burada bir insan git gel yapar. Burada bir git gel yapar yani, anladın mı? Birisi gider egea alır, birisi gider megane dört dizel otomatik alır. Burada bir git gel olur yani. Ben de belki modeli yüksek diye, modelli diye hani iki bin yirmi iki egea olacağı için tercih edebilirim ama megane dört de kötü bir otomobil değil bak. Burada bir Fiorino'muz var. yedi yüz yetmiş bin bir üç. Abi ben bunu alırım ya. Adam burada iki bin on yedi modeli yazmış. altı yüz doksan beş ya. Baktığın zaman şurada bir sembollerimiz var ama fiyat yazmıyor. Bak şu otomobiller falan bir beş dizel alacaksın iki yüz binde, üç yüz binde, beş yüz bine kadar götürür yani. O derece güzel otomobiller. iki bin on dokuz dokuz yüz seksen beş yazmış şu Megane'a. Bak şu otomobiller güzel abi. Ben binerim bunlara ya. Buna bir double tape. beş yüz otuz iki bin on dört bir beş dizel iki yüz otuz. Bir tane Clio üç vardı köşede bak. Köşede Clio üç var, görüyor musun? Ona yazmışlar da hatasız boyası. Ben gider bunu alırım. İkisi iki bin sekiz iki bin on dört. Nereden baksan bir altı yaş fark var. O benzinde bu dizel. Baktığın zaman. Bak şurada bir sembol var. yüz doksan beş bin kilometrede değişensiz. Sembolün fiyatı ne abi? dört yüz altmış bin T L. Eyvallah, teşekkürler. dört yüz altmış. yüz doksan beş bin, dört yüz altmış en boş paketi. Şey de yok onlarda. Authentic Edition falan diyor. Bak linea var burada ama line, bak linea görmedim ha. Bak şurada da bir linea var ama fiyat yazmamışlar. Şurada da bir linea'mız var. altı yüz kırk beş iki bin on iki yirmi dokuz bin kilometrede mi? Oha. Cidden yirmi dokuz bin kilometrede mi bu araba? Bilmiyorum. Belki de doğru, koltuklar falan cilli gibi ama. Şaşırdım ha. yirmi dokuz bin kilometrede yazıyor. yirmi dokuz bin kilometrede mi bu?
Orijinal yirmi dokuz bin kilometrede abi.
Oh maşallah. Valla bilmemişler mi buna ya?
Hiç bilinmemiş abi. İlk sahibinden alındı araba.
Bunun emekli dayı almış koymuş kenara herhalde.
Araba zaten uzun vadeli hatta yeni göğüs abi.
Aynen. Vallahi abi on numara yani.
Baktırabilirsin. Herhangi bir şey çıkart bak.
bir üç değil mi bu?
bir üç abi multijet.
Hmm.
Yeni göğüs abi.
yirmi dokuzu görünce şaşırdım ya.
Emsali yok.
Yok.
seksen yaşındaki bir amcadan aldık bunu.
Vallahi.
Hangi kanal?
<laughs> Ya ben kendi çapımda çekiyorum. İsa Güleç ya. Aynen paylaşıyorum her hafta da.
Hemen şey yapalım. YouTube'dan takip edelim.
<laughs> Tamam abi, her hafta paylaşıyoruz zaten, sıkıntı yok ya. Teşekkür ederim.
Araba orijinal yirmi dokuz bin daha.
Vallahi kilometre koltuklara falan cilli gibi almış garaja koymuş dayı.
Garajda ceviz ağacının dibine koymuş. <laughs>
İşte orada hata yapmış bak, tavanı
Yok bir
Keşke garaja koyayım.
kar garaja koysaydı var ya.
bir pasta atısı aslında şey, bir pastası olduğu zaman geç.
Olabilir. Ama çok ok gibi duruyor araba.
Araba.
Değişen boya var mı?
Boya var abi.
Ne var boya?
Bir parça lokal boya, üç parça yüzeysel boya var. O da püskürtme yani. İşte şey değil.
He, anladım. Nerede boya?
Şurada var abi. Burada var.
Hmm.
Sağ ön çamurluk, lokal boya, kapıda yüzeysel boya yani.
Güzelse boya var, anladım.
İşlemli boya yok yani.
Anladım. Güzel.
Aç istersen istersen bagajını abi bak.
Güzel güzel. Ya işte ağacın dibinde yatırdığı için boyası solmuş ya. Başka bir şey değil bak. Normalde bu arabayı garaja koysaydı var ya.
Bak bak bagajı var. Elini at abi bak bak.
Ağır ya.
Bunlar mesela düşürmesin, evet.
Amortisörlü aynen. Tertemiz abi. Arabanın hiçbir şeyinde hiçbir şey yok ya aynen. beş yüz bine kadar kullanırsın zaten ya. bir üç motor ya. beş yüz bine kadar kullan.
Ya bunu alan adam zaten ömürlük binecek abi.
Ömürlük biner abi aynen.
Yani ömürlük. Bak etiketleri daha üstünde.
iki bin sekiz model arabayı altı yüz yazmışlar şurada. iki bin, iki bin on beş model, iki bin yedi model arabayı
Daha görüyor musun? on birinci yirmi sekiz iki bin on ikide de üretim tarihi.
iki bin on iki değil mi?
iki bin on iki model.
Hmm.
Yeni göğüs.
<laughs> Gerçekten güzel. Ben beğendim otomobili ya. Ama boyası biraz solmasaymış var ya.
Bir pasta, bir pastacı daha olsa çok güzel olacak abi.
Gö- götür götürebilir. Aynen.
Pasta.
Teşekkürler, çok sağ olun. yirmi dokuz bin lira ilk sahibinden almışlar bak duyduğunuz üzere. Yani e, ceviz ağacına yatırmış arabayı. Ya arabayı koruyacaksın. Korumazsan araba seni, boyası da bak dört yüz otuz yedi bin lira iki bin on iki model dört yüz kırk yedi bin lira. Lokal boya, değişen boya var. Şurada gözüküyor. İki parça lokal boya, bir parça boya, bir parça değişen. Söylerken yoruldum. Opel Corsa'larımız var burada. iki bin on iki bir üç dizel dört yüz elli sekiz bin, sekiz yüz seksen bin, yüz otuz altı beygir, iki bin on altı yüz otuz sekiz bin kilometre Astra K. Yani arkadaşlar çok kalabalık, çok güzel bir hareketlilik var, bir bereketlilik var. on beş dakika oldu, on on yedi dakika oldu bu video çeki, çekim süresi. Yani güzel otomobiller var, mantıklı tercih edilebilecek otomobiller var. Buraya insanların gelip gezmesi hem bir sosyal aktivite olarak değerlendiriliyor, kafa dağıtma. Hem de bazen de piyasadan daha uygun otomobiller denk gelebiliyor. Dediğim gibi arkadaşlar bugün de on üç Nisan Pazar günü otomobil pazarını, Bursa otomobil pazarını gezdik. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.